Dur bir dakika şimdi.
<laughs>
Abi oyun... <laughs> Kanka bak.
Abim abim.
Nerede ne kadar pozisyon varsa hepsini öğretti oyun bize 5 dakikada koyayım şuna bak. <laughs> Bekle, buradan yapacağız şimdi onu.
Geliyor.
Lan. Kurtul lan şuradan. Heh. Bu mu?
Tekmele şimdi. Evet, tekmele. Bak bak bak, gördün mü?
Ono.
Wow. Alsana bir abi.
Sakin ol, sakin ol. Sakin ol. Keşke söylemeseydim ya. Tam böyle havucu alın şundan.
Ay Allah'ım ya.
Aa, havucu da alırız ki biz böyle.
Alırız da. <laughs> Aa!
Ensem.
<laughs> Boynum kırıldı. Ayaklarını sal biraz. Heh. <laughs> Çok iyiydi lan.
Ya o alada bu alada. Ay uğraşıp duruyoruz.
<laughs> Tamam.
Oh. Aa!
Aa!
Ay!
Hayır!
Ağzıma girdi.
Aa! Kardeşim! Kardeşim!
Abi.
Hayır! Hayır! Aa! Amına kodumun. <laughs>
<laughs>
Nereden çıktı kafamı?
Tutun.
Tuttum. Enerjiyi boostladı bak orada. Kamayı verdi orada kamayı. Ah.
Geliyorum.
Abi.
Ah! Dimdik.
Yaşıyor mu?
Tamam aynen.
Tamam. <laughs>
Kafayı gördüm ben. Ay, şimdi yükümüzden kurtul. <laughs>
Ah. Oldu. Hadi abi.
Artık zamanı geldi mi?
Sendeyiz. Zamanı geldi.
Geldi haydi.
Sikerim bak.
Pembe kalçaya bir bakın chat.
Sus sus.
Ah.
Evet, oldu vallahi.
Aa! Ya amına kodumunun. Kırma. Kırma. Sikerim. Sikerler. Adamı sikerler. Dur. Keseceğim bunu. Ya kes. Aa! Kötüme girdi ama.
<giggles> Aa, yaşıyorsun.
Kanka şunu. Kanka şunu. Ay, ah! Şimdi öldüm galiba.
Şimdi öldü.
<laughs>
Tuttum abi, devam edebiliriz. Devam edebiliriz abi.
Ah! Kanka dikkat et. <laughs> Dikkat et. Şuradan ben bir...
Ya!
<laughs>
Ay!
Köprüyü tam dimdik yapayım diye
Hayır.
Burası belalı bela.
yaptım ya.
Sıkıntı yok. Sabırlı insanlarız. Çok iyi.
Oğlum bütün sargıçlarla VS attım amına koyayım. Hepsiyle VS attım.
Oyunda şu an bu map'te insanların yaşayabileceği tüm senaryoları yaşıyoruz.
Amına koyayım tekme falan attım en son. Götüme gidecek.
Oy.
Sıkıntı yok.
Ay yaşıyor.
Yaşıyor mu?
Çıkar o, çıkarsana onu kanka.
Yaşıyor yaşıyor.
Yavaşça ama.
Çıkarım.
Çok acıtmadan çıkar onu. Çıkar yavaş. Adam aa! Aa! Ya oğlum yavaş.
Öldün mü?
<laughs>
Çıkartmasan galiba yaşamaya devam edecekti.
Evet kanka. Seri seri seri.
Mağarada yemiyor ya.
<laughs> Hadi go.
<chuckles>
A, a, a. <laughs>
<laughs> Haydi bakalım dimdik.
Gel abi.
Ha sen köprü mü yapacaksın?
Hadi. Aynen aynen.
O zaman dur bekle ben.
Onun için geldim ben buraya zaten ya.
<laughs> Siktir lan yavşak. <laughs> Lan siktir düştüm. Ya yavşak ya.